Herkese merhabalar. YouTube kanalımızın ikinci serisine başlıyoruz. Yanımda Elif bulunuyor. Çok kısa size Elif kendinden bahsedecek.
Merhabalar, ben Erciyes Üniversitesi Beslenme Diyetetik Bölümü 3. sınıfa gidiyorum. Bugün Gamze Hanım'a bölümle alakalı merak ettiğim sorular oldu. Onları hep birlikte cevaplayacağız. Ben de yardımcı olacağım.
O zaman soru cevap serisi başlıyor.
İlk olarak hocam, belki de sizi ilk kez izleyecekler için nerede okudunuz, ne yapıyorsunuz, hangi alanda hizmet veriyorsunuz, kaç senedir bu işi yaptığınızdan biraz bahseder misiniz?
Çok kısa anlatayım. İlk videoda çünkü 17 dakikalık bir <laughs> video var bu konu üzerine.
Evet.
Gazi Üniversitesi'nden mezunum. Beslenme diyetetik alanında okudum. 5 senedir ofiste danışan kabulü sağlamaktayım. Alan serinde kendimi geliştirmek için yan dallarda da bazı bölümlerden mezuniyetlerim oldu.
Peki, mesleği seçmeye nasıl karar verdiniz? Sizi biraz eski yıllara götüreceğim.
Şöyle, meslek aslında birazcık tutku düzeyiyle başladı diyeceğim.
Hı hı.
O dönemler seyrinde herkes gibi ben de bir diyetisyen macerasına tabi olmuştum.
Hı.
Kiloyla ben de uğraşmıştım.
Evet.
İlgimi çeken bir bölümdü, sevdiğimi düşündüğüm ve yapabileceğimi düşündüğüm bir bölümdü. O dönemler içerisinde başka bölümler de güzel tercihler yapabileceğim alanlarda bölümler de geliyordu. Ama ben birazcık tek odak noktalı çalıştım. İlla ben bunu okuyacağım şeklinde gittim. Pişman mıyım? Hayır değilim işin açıkçası. Galiba sevdiğim için ya, besinlere karşı ya da empati duygusuyla o dönemde ben de yaşadığım için aynı serüvenleri. Şu an için de her şey çok keyifli devam ediyor. İyi ki de seçmişim diyorum.
Aynen. Hocam, herkes gibi mesleğe ilk başladığınızda siz de gelen danışanlarınızdan, ilk gelen danışanınızı hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Neler hissetmiştiniz?
<laughs>
Bocalamış mıydınız? Heyecanlanmış mıydınız? Nasıldı?
Aslında çok heyecanlı bir dönemdi. Şöyle oldu. Yeni mezuniyet, işte bir senelik bir süreç tamamladım ofisten öncesinde. Bir gün böyle rahat bir şekilde evde yatıyorum. Sevgili babacığım gelmişti. Yarın dedi sana danışan buldum. 6 kişi geliyorlar. Nasıl yani <laughs> dedim.
6 kişi.
Elimde tartı yok. Bir diyet yazabileceğim bir ekipman tarzı bir şeyler yok. Dedi benim laptopu götür, bir şey olmaz. Ben de böyle bir durdum. Heyecanlandım ama tamam dedim. Sabah 8'de buluşalım. O sırada babam eczacı olarak görev yapıyordu. Dükkan pozisyonu uygundu. Onun eczanesine gitmiştim. Babaanne, oğlu, kızı, torunu, böyle cümbür cemaat bir aile ama çok tatlılar. Böyle tomiş tomiş içeri girdiler, bizi zayıflat. Ben de ne yaptım? Evdeki baskülü götürdüm. <laughs> Bildiğiniz anam babam usulü. Çık dedim tartıya, gel bir de belini ölçeyim.
Tek.
Oturdum oradan bir diyet yazdım hepsine.
Gerçekten heyecanlanmıştım ve ilk aldığım o zamanın Behri'ndeki 200 TL ile şöyle bir fotoğrafım var.
Hmm. <laughs>
<laughs> Güzel bir anıydı benim için. Hatta hala hepsiyle görüşüyorum. Gelen o gruptan tekrarında danışanlarım da oldu.
Hmm.
Birkaç ay öncesi görüştüğüm. Çok şükür hedefine ulaştırdıklarım var. Geri alanlar var maalesef ki diyeyim. Ama hatırlıyorum tabii ki de. <laughs>
Tekrar görüşüyorum demiştiniz. Size söylüyorlar mı ya işte böyleydiniz, eczaneye gelmiştik falan.
Tabii ki. Tabii tabii. O dönemde hatta tuttuğum manuel böyle elle yazdığım takip çizelgelerini saklamışım.
Hmm.
Geldiklerinde tekrarında dedim bak geçmişimi unutmuyorum. Bunlar da senin çizelgen sakladım, istersen sana vereyim şeklinde. Öyle bir atışmamız oldu.
Hocam, danışanlar arasında yaşadığınız en komik, böyle en unutulmaz dediğiniz bir an var mıydı?
Aslında danışanlarla gerçekten ofis çok şen şakrak geçiyor. Gelen kitlemiz bence çok keyifli. Ama aklıma gelen işte nadide şeylerden deprem trajedisinden kaynaklı birazcık komik anlarımız oluyor. O dönem içerisinde seanstayken en korkan danışanımla denk geldik. Sonra hatta video kameralara tekrar birlikte de bakalım dedik.
Oo.
Ben böyle her şeyi bırakmışım, kadıncağızı sakinleştirmeye çalışıyorum. O sıra bir anaç ruhla ambulansiyonda yatan danışan var. Gidip onun kemerini çözüyorum, yavrum orada kalmış falan. Öyle bir komik anımız oldu. Biraz ister istemez patron edası ya da işveren diyetisyen konumuyla herkesi kucaklamaya çalışmışım.
Evet.
Biraz komikti, biraz trajedikti tabii ki. Diğer seans içerisinde olanlar tabii ki var ama birazcık özel kısma kayıyor, onlara değinmiyorum.
Hmm. Peki hocam. Peki danışanların hocam diyetisyenlere söylediği yalan nedir? En çok söylediği yalan nedir? Böyle. Peki siz o yalanı anladığınızda böyle nasıl bir tepki veriyorsunuz? Görmezden mi geliyorsunuz yoksa hani anladım ben deyip sineye mi çekiyorsunuz? Nasıl davranıyorsunuz?
Şöyle zorladığım var. Şimdi bilip de itiraf etmediğinde biraz üstelediğim oluyor tabii ki.
He. <laughs>
Genel itibariyle zaten böyle odaya girişlerinden anlaşılıyor, çekine çekine yerleri inceliyor işte. Ya da tam tersi göz kaçırıyor ama hiçbir şey de kaçırmadım falan gibi. En çok söylenen yalan ben bir şey yapmadım ki, niye böyle çıktı ki, anlamıyorum ki gibi oluyor. Oysa haftayı döktüğümüzde o neler neler. Bazı danışanlar ofis konumu nedeniyle buralarda işte dürümcüdür, şudur budur olabiliyor. Oralarda yakalanıyor. Israrla bugün ne yedin, dün ne yemiştin sorguluyorum. Israrla böyle idik idik ediyorum ama yok, hepsine uydum.
Hmm.
Her zaman uyarlar.
Hiç kaçamak yapmadım.
<laughs> Aynen öyle.
O zaman bu olabilir.
Hiç kaçamak yapmadım derse de işte tersi anlıyor zaten.
Ama hocam ofisin konumu itibariyle çok şey. Yani mesela apartmana ilk geldiğimiz anda bir pastane kokusu, bir poğaça kokusu hani bürüyor. <laughs> İnsanı ister istemez itiyor yani.
Ama işte ben
<laughs> Bunu da söyleyeyim.
nefis terbiyesini burada öğrenmemiz gerekiyor en başta. Şimdi 5 senedir ben buradayım, artık gerçekten poğaça kokusunu almıyor burnum. Öyle hücrelerimi öldürmüşüm diyebilirim diyeceğim.
Ama anladığımızda da biraz nabza göre şerbete dönüyor.
Hmm.
Her zaman çok sistemkar gitmiyoruz. Hani itiraf edebilir.
Evet.
Biraz oradaki samimiyet duygusunu yakalayayım ki daha açık gelsin istiyorum bana.
Hı hı.
Toparlarız. Şöyle böyle yumuşak alttan ala ala bir şekilde itiraf ettirmeye yönlendiriyorum. Ama bazısı da sertlikten hoşlanıyor. Diyorum ki yemeyecek.
Evet.
<laughs> Sen bunu daha yapmayacaksın.
O zaman biraz duygu haline göre davranıyoruz diyebiliriz.
Aynen. Tabii orada tavırlar değişebiliyor.
<laughs> Peki hocam. Danışanların ısrarla listelerine eklemek istediği ama sizin listede yazmaktan kaçındığınız, yani yazmasam olur mu ya da sizin onun fikrinizi değiştirebildiğiniz bir yemek, yiyecek var mı? Bunu merak ediyorum.
Şimdi diyet listelerinde olabildiğince her şeyi yazarım.
Evet.
Yazmadığım fazla bir şey yok gerçekten.
<clears throat>
Hani yağlamadır, yağmamdır, <laughs> Kayseri yöresinden konuşacak olursak ısrarla binen onları da yazmışlığım var. Ama iki tane ürüne karşı çok sınırlıyım.
Hı hı.
Bunlardan birincisi ay çekirdeği. Bizim şu fakir eroini dediğimiz kısım var mı?
Hmm. Gerçekten mi?
Hani eroini sansürlüyor muyuz bilmiyorum burada ama denedim. Şimdi bunun porsiyonlamasını 1-2 yemek kaşığı kadar yazmamız gerektiği için iki danışanda denedim. İkisi de beni fiyaskoya uğrattı diyeceğim. İki kase güzel çitmiş geldi. İkisi de kilo aldı böyle. Dedim ki buna bulaşmayacakmışım, anladım.
Hmm.
İkinci üründe de irmik helvası. Bir dönem piyasada çok revaç olan işte lokmacılardır, eklercilerdir.
Helvacı. Evet.
Aynı onlar gibi helvacılar gündeme geldi. O süreçte de helva tüketimi, işte çatalla tadına bak, nefsin körelsin ama çok yeme falan. Hiç öyle şeyler olmuyor arkadaşım. Hepsi bitiyor <laughs> gerçekten. İki ürünü yazmam. Çekirdek, irmik helvası.
Ama bu konuda Gamze Hanım'ın hakkını yemeyelim. Gerçekten sürdürülebilir bir diyet yazıyor. <laughs> Mümkün olduğunca canımızın çektiği, o hafta olan programlarımıza uygun olacak şekilde yemekleri düzenlemeye çalışıyor. O yüzden bence ay çekirdeği ve irmik helvası, yani bence de hocam gözden <laughs> şey yapabilir yani.
Anam babam usulü. Vazgeçilmez değil mi? <laughs> Ya isteyen anam babam usulü. Kuru fasulye yazıyorsam yanına soğanı kırsın yani. Bir şey demem ben ona. Evet.
Peki hocam, danışanlara yazmaktan çekindiğiniz soruları cevapladık. Peki sizin markete gittiğinizde almam diyeceğiniz 5 yiyecek, içecek veya işte ne bileyim ben bunları tercih etmiyorum dediğiniz yiyecek içecekler var mı?
Aslında paket ürüne giren her şeyi irdelemek gerekiyor. Çünkü içindekiler kısmına baktığında laboratuvar kimyasal böyle her şey kalabilecek bünyedeler.
Hı hı.
Birinci gazlı içeceklerden gerçekten kaçınmak gerekiyor.
Hı.
Hem süreç içerisinde fazlaca bir şeker ve insülin yorgunluğu ortaya çıkardığı için, iştahı çok değiştirdiği için hem de bağımlılık duyusu gibi devamında sürekli bir yutma refleksini destekleyici sıvı ihtiyacı hissettikleri için. O yüzden birincisi gazlı içecekleri istemem.
Hı hı.
İkincisi bu şarküteri reyonunda ikinci fümeleri falan yazıyoruz evet ama salam sosis gibi nitrat içeriği yüksek olanlardan kaçınabiliriz diyeceğim.
Üçüncüsü, içeriğine çok yoğun yağ içerdiği için cips tarzı ürünlerden kaçınmak gerekiyor. Kalorileri de çok yüksek. Genç nesilde inanılmaz böyle gürültülü besin dediğimiz skaladalar. Rahatlama ihtiyacını oradan karşılıyorlar. Hınca hınç onu yerken ses rahatlama hissiyatına biraz destek oluyor.
Hmm, doğru, evet.
O yüzden yine paket üründeki cipsleri sevmiyorum diyeceğim. Kahve seyirlerinde ikisi bir aradalar, üçü bir aradalar. Şipşak böyle herkesin çok güncel kullandığı sabah kahve yapayım, içeyim çıkayım gibisinden.
Evet. Aynen öyle.
Onlara önermeyebilirim.
Granül kahveler, bunlar eklenebilir.
Aynen öyle. 4 madde olsun. 5'i de boş ver.
Tamam, <laughs> peki hocam.
<laughs>
Hocam burada bildiğim kadarıyla yüz yüze danışan aldığınız kadar online olarak da danışan alıyorsunuz. Peki bu süreç nasıl yürütülüyor? Yüz yüzeye göre daha mı kolay, takip aşaması daha mı zor? Biraz bundan bahseder misiniz?
Online diyet süreci şöyle, tartı sistemini biraz danışan takibine bıraktığımız bir süreç. İlkel yönteme dönüyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Mezurayla ölçüyoruz.
<laughs> Hiç de mi ilkel değil hocam bence.
Aslında en doğrusu diyeceğim.
Evet.
Çünkü tartının bazen böyle ölçümlere, referanslara kayabiliyor. Mezurada önce ölçümü öğretiyoruz. İşte belin, karnın, göbeğin, basenin şöyle şöyle olacak gibisinden. Sonraki süreçlerde de haftalık yine de tartı rakamlarını sorguluyoruz. Beraberinde mezurasına bakıyoruz. Kişi isterse sesli, kişi isterse yüz yüze şeklinde.
Hı hı.
Sanki burada yüzde görüşme havasında geçiyor gibi olsa da tamamen aynı aura diyemeyeceğim.
Bir tık daha serbestler sanki.
Yok, tam tersi. Online diyetteki danışanlar daha çok iletişim kuran danışanlar oluyor bence.
Öyle mi? Ya.
Daha çok soruları oluyor. O kısıtlı belki işte 20 dakikalık görüşme içerisinde soramıyor çünkü.
Hı hı. Evet.
O yüzden daha çok mesaj üzerinden devam süreci oluşturuyorlar. Bir tek tartı farkı var. Mezurayla kendileri destekler nitelikte götürmesi gerekiyor.
Tartı farkı var. Kesinlikle.
Onun dışında çok bir farkı yok.
Yani Instagram hesabınıza baktığımızda da bolca tarifler görüyoruz. Yeni yeni tarifler deniyorsunuz. Takipteyiz. Bu tarifleri nasıl buluyorsunuz? Evde deneme aşaması nasıl gelişiyor? Bundan biraz bahseder misiniz?
Aslında tarif denemesi benim için çok keyifli. Çünkü mutfağa olan bir merakım zaten küçüklükten beri var. Biraz da herhalde yemeği seven bir aileden <laughs> geldiğimiz için diyebilirim.
<laughs> Yemeği sevmeyen var mı hocam?
Annem de sağ olsun bu noktada eğitimlerini tamamladı, ustalık belgesini aldı. Genelde bir deneme yapacak olduğumda anneme de destekli böyle bunu paylaşıyorum, yapabilir miyiz sence işte ya da şu tarifi geliştirsek nasıl bir şey çıkarırız? Oluyor, bazen rezil de olduğumuz tabii ki. Ürün çıkıyor ortaya, hiç yenebilecek bir şey değil. Çok çöpe attığım, israfa giden ürünler de oldu. Gitmesin diye kap kap taşıyıp anneme bunu bir şeye benzetsek, bunun içine bir şey daha katsak da hadi şu kek kurabiye dönse falan. Birazcık zarar ziyana uğrasa da Kıvamdır, tattır biraz da destekli olaraktan geliştirmeye çalışıyorum. Özellikle diyetlere yazmış olduğumuz tarifleri denemeden vermemek istiyorum.
Evet.
Çünkü karşıdan bir dönüş olarak bunun tadı, bunun kıvamı tutmadı dediğinde yerleri <laughs> incelemek hiç istemem. Özellikle denediğim, güven arz eden, ben bunun tadına dokusuna kefilim diyerekten o şekilde tarifleri geliştirmeye çalışıyorum.
Evet.
Birazcık deneme yanılma aslında, biraz da merak diyeyim.
Evet. Dediğiniz gibi sizin denemeniz çok önemli hocam. Çünkü zaten bir diyet sürecindeyiz. İstediğimiz besinlerden bir miktar mahrum bırakıldığımız için o tadın, o yemeğin onun yerine koyulmasını ihtiyaç duyuyoruz. Ve o da kötü olduğunda biraz danışan açısından mutsuz oluyor. Diyete devam sürecinde aksamalar yaşayabiliyor.
Evet. Bir gün öyle elmalı kurabiye yaptım. Bence bazen gerektiği miktarda, gerekirse şekerini kısalım ama şeker alternatifi yerine bal falan kullanmamak gerekiyormuş. Yani bu bir tepsi elmalı kurabiye, ben ona baktım, o bana baktı diyeceğim.
Evet.
Çok üzülmüştüm. Hatta bir danışanda da kabak tabanlı pizza, herkes artık o pizzayı <laughs> duymuştur diye düşünüyorum. Diyette pizza istedi ve ben de o beyefendiye yazmıştım. Geri dönüşü beni çok utandırdı. Hocam iğrenç, ben bunu asla yemem, bir daha yazmayın, kalkmıyor bile tabağım. Suyunu mu sıkmadınız? Tam acaba kıvamı mı tutmalı? Çok kötü, çok kötü ama aç kalmamak için kaşıkla yedim falana döndüm. O yüzden bazı şeylerde az yesin, porsiyonunu ayarlasın ama anam babam usulü bildiğini yesin diyeceğim.
Bazı şeylerin yeri doldurulmuyor hocam.
Kesinlikle aynı tadı veremiyoruz ama isteyene tabii ki uyarlamaları sunulabilir.
<laughs> Evet. Evet, bir keresinde ben de bir yağ yakan çorba adı altında <laughs> ama öyle bir vaadi bulunmayan bir çorba denemiştim. Rengi kıpkırmızıydı, içinde yok yok <laughs> ama bebek maması kıvamında, yani asla bir insanın tüketebileceği bir şey değildi ve zorla yazılmıştı bana da. <laughs> Şu an siz onu anlatınca aklıma o gelmişti.
Peki
Arkadaşlarınız, çevreniz, siz diyetisyen olduktan sonra size sordu ya da size en çok söylediği cümle, soru neydi?
bizi de bir zayıflatsan, bizi de bir ele alsan ya da ya yakan besinler neler ya? Bir tane artık vardır senin.
<laughs>
Sen birkaç tane ayaküstü reçete istiyor gibisinden en çok ortaya çıkan bu oluyor.
Evet.
İleriki dönemlerde yıllandıkça bu şeye döndü toplum içinde. İşte herkes söylüyor falan, ben sesimi çıkarmıyorum, köşede oturuyorum. Annem kızım da diyet <laughs> sussana falana dönüyor. Çünkü gerçekten o soru yığınından bunaldığın da olabiliyor. Çok basit indirgenen bir mevzu bence bizim mesleğimiz.
Kesinlikle.
O yüzden beni bir zayıflat, sanki 5 dakika şapşapla olacak bir mevzu gibi olmuyor.
Evet.
<laughs>
Yani çok kağıt üzerinde görülen bir meslek. Çok üzücü maalesef.
Maalesef.
Şu anda akrabalarımızı, çevremizi <laughs> zorbalamayın. <laughs> Lütfen yapmayın.
Lütfen üstünüze gelmeyin diyeceğim.
Hocam, buraya gelen danışanlarınızı nasıl motive ediyorsunuz?
Böyle.
Böyle.
Peki hocam, sıradaki sorumu soruyorum. Kilo alma, kilo verme danışanlarınızı ya da başka amaçlarla gelen danışanlarınızı nasıl motive ediyorsunuz? Çünkü diyetin takip sürecinde ilerleyen haftalarda bir motivasyonda bir düşme yaşanıyor. Bunu nasıl toparlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, gelen danışan gerçekten diyet sürecinde hani yeme dediğinde çok kolaymış gibi bir imaj oluştursa da psikolojik etkenle bunu paralel bir şekilde devam ettirebilmek çok zor oluyor. Bazen odada bir saat seans yaptığımı bilirim.
Hı hı.
Asistan arkadaş içeri giriyor. Daha çıkmadım bu tartı ya da daha listesini mi yazmadım falan gibi. Gerçekten motive kısmında herkesin yine nabzına göre gidiyorsun tabii ki ama takip aldığın oluyor, mesajlaştığın oluyor, görsel istediğin oluyor, diyetinde açık ara oluşturduğun ya da gerçekten bu hafta hadi süsleyelim, hadi gel sana resim koyalım, bugün şöyle bir diyet listende güzellik oluşturalım dediklerimiz oluyor. Bir şeylerle hafiften aslında itelemek, desteklemek, yapma isteği çünkü herkesin tabanda var ki buraya geldi.
Hı hı. Evet.
Ama motive seyrinde bu hafta gerçekten her şey ters gitmiş olabilir. Bir sonraki hafta bunu toparlayabileceğine inancı olsun istediğiniz için önce biz onu inançla donanımlı hale getiriyoruz. Orada da gerekirse uzun uzun dediğim gibi konuşmak, hani biraz nasihat ehli gibi oluyor belki ama birçoğunda da işe yarıyor.
Hı hı.
Yani süreç içerisinde motive olmadan süreç ilerlemediği için bir anne baba edasıyla sen yaparsın, sende bu güç var, sana inanıyorum gibisinden destekler nitelikte.
Evet.
Hem konuşma hem de diyette biraz süslemeler istiyor bence.
Evet. Bir de hocam bence şöyle, gelen danışanların bir şeyler anlatma ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben en çok.
Kesinlikle.
Karşı taraftan bir sizden bir motivasyon, bir beklenti ya da işte ne bileyim halledilir, kesinlikle sıkıntı değil bu durum yaşadığın gibi cümleleri çok bekliyorlar bence.
Evet. Kesinlikle. Yani dediğim gibi mesela aracın bir tekerleğini patlattı geldi, o hafta bir sıkıntı yaşadı. Lanet olsun bu hayat, dört tekerleği de patlatalım hepsi bir değişir zaten döndürmektense ya bak bir tane hani onu değişince sorun kalkıyor. O pozitif yaklaşımı aşılamak gerekiyor. Ama bu oda kırmızı oda gibi bir oda ama rengi pembe olsa da gelenler gerçekten hayatından anlatamadıklarını aslında sana diyet dışında da anlatımla yaklaştırmak istiyor.
Evet.
Çok özür dilerim, eşinden bahseden oluyor, işinden bahseden oluyor, ergenlik döneminde olan oluyor. Birazcık ona samimiyete binaen yaklaştığında aslında diyetini de daha güncel götürüyorsun. Hani bu odada gerçekten diyet dışı mevzularda konuşuluyor. Biraz merdiven altı psikolog gibi olsa da umarım doğru şeyler yapıyoruzdur.
Öyle demeyelim, öyle demeyelim. <laughs> Onlar da kesinlikle işlerinde çok başarılılar ama diyetisyen olarak gerek uyku saatlerini, kalkma saatlerini, işlerine uygun bir program hazırladığımız için ister istemez dahil olduğumuzu ben düşünüyorum.
<laughs> Kesinlikle aslında doğrusu o.
<laughs> Evet.
Mesleğe büyük bir hevesle başladığınızdan bahsettiniz. Bu alanda hiç zorlanacağımı düşünmüyordum dediğiniz bir alan, bir konu var mıydı? Hani hiç beklemiyordum dediğiniz şey neydi?
Aslında iki şey var <laughs> diyebilirim.
Tamam, sıkıntı yok.
Birincisi bence daha kolay kısım. İdari yönetim benim için biraz daha zorlayıcıydı.
Hı hı.
Fıtraten daha böyle ılımlı, sevimli bir fıtrattayım. İdare yönetimi biraz daha herhalde sert mizaç istiyormuş.
Öyle.
O yüzden ofis standartında bir patron olacağımı, onun yönetim seyrinde bu kadar zorlanabileceğimi düşünmüyordum. Yıllandıkça ya da çok özür dilerim kazıkları yedikçe birazcık bunu oturtmaya başladım. İkinci zorlandığım şey aslında mesleki alanda danışan kabulünde bu kadar daha zorluğu geçeceğini düşünmediğim yeme bozukluğu alanı oldu.
Hı.
Hem ilgimi çeken bir alandı ama bu kadar süreç içerisinde danışanların inatlı ve süreci zorlatma potansiyelinde ilerleyeceğini düşünmemiştim.
Evet.
Özellikle anoreksiya ve bulimia tabloları takip etmek gerekiyor. Takip sürecinde çok fazla red dönüşü getiriyorlar. O alan biraz beni zorladı.
Evet.
Başka da yok. <laughs>
Peki, hocam şimdi bu sırada benim en merak ettiğim soru var. Şimdi bundan biraz bahsettik ama tekrar soracağım. Diyetisyen denildiğinde hep kağıt üzerinde bir liste yazıp veren, gönderen kişi olarak görülüyor. Ama aynı zamanda burada insanların günlük yaşantısına, yeme biçimlerine bir şekilde dahil olunuyor. Toplum açısından, toplumun gözünden diyetisyen kavramı ne demek hocam? Nasıl görülüyor diyetisyen denildiğinde sizce? Yorumlar mısınız?
Diyetisyen zayıflatan. Yani kilo alma bile çok fazla akla gelen bir şey değil bence.
Evet.
Belim gitsin, göbeğim gitsin. Senin için bu mevzuatında görülen bir meslek dalı.
Listemi ver, gideyim.
Aynen öyle. Özellikle okullarımızda zayıflama konusuna değinildiği belki bir saatlik bir derstir diyeceğim. Genel tabloda hastalıklarda diyet olsun, kurum beslenmesi olsun ya da halka indirgerek bunu anlatım şekli olsun.
Öyleydi, evet.
Daha çok o noktalara değinmiştik. Ama zayıflama birazcık daha popülerizm haline geldi. Bu biraz üzücü.
Hı hı.
Özellikle yurt dışındaki diyetisyen meslektaşlar bizim gibi işte hadi 7 günlük sana liste veriyorum, her günün menüsü bu, akışta olacak falan böyle bir alışkanlık yok. Bu Türk toplumuna uyar bir şey olduğunu düşünüyorum. Genel itibariyle herkes bir kere diyetisyene gitmeli. Bunu belki devlet statüsünde bir hale getirmek gerekiyor, hak sağlığına indirmek gerekiyor ya da imkan oldukça bir diyetisyenle özel sektörde çalışmak gerekiyor. Beslenmeyi öğrenecek. Yani yapacak başka bir kaçarı yok bu olayın.
Evet.
Öğrendikten sonra sürekli diyetisyene gitmek marifet değil çünkü.
Hı hı.
Ya da hastalık tanısı varsa bir kere gelecek, o noktadaki beslenme tüyolarını ve tanı boyutuna dair beslenme bilgilerini alacak, hayatını düzenlemek zorunda. Sadece zayıflık ya da mankenlik mevzuatı değil bizimki. En çok yaklaşım seyrinde bu sıkıntı oluşturuyor bence.
Evet, kesinlikle haklısınız hocam.
Peki hocam, şimdi yeni mezun olmuşlara ya da bu alanda okuyan kişiler için birkaç sorum var. Onları size soracağım. Mezun olduktan sonra kendinizi nasıl geliştirdiniz?
Mezuniyet sonrası bayağı bir afallama yaşadım. Direkt teorik bilgim yeterli mi, işe başlayabilir miyim gibi bir düşüncem olmuştu. Aslında süreç içerisinde üniversite okurken de belli başlı seminer ve sertifikalara katıldık, aldık onlardan, astık buralara dolu dolu diyeceğim. Ama benim için en önemli şey anlatım şekliydi. Çünkü öğrendiğimi karşı tarafa aktaramazsam boş olacağına inanmıştım. O noktada çok güncel önerilmese de yaşam koçluğu gerçekten benim alanımda işe yaradığını düşünüyorum. İkinci bağlamda yine üniversite okurken almış olduğum aşçılık eğitimi, işte tarif geliştirme, diyet listelerinde eklentiler yapma, süsleme sanatı gibisinden.
Hı hı.
Onun faydasını çok gördüm. Mesleğe başladıktan sonra da gerçekten makale taramak ve günceli takip etmek gerekiyor.
Hı.
Çünkü bilgiler, akışlar, porsiyonlamalar hepsi değişkenliğe uğruyor.
Evet.
Bu noktada benim bebiş olmadıktan sonra olabildiğince stajyer aslında almak benim için çok faydalıydı. Onlar için de umarım faydalı geçmiştir. Çünkü onlardaki güncel bilgileri, okuldaki anlatılan referansları takip edebiliyordum.
Hı hı.
Aslında iki taraflı etkileşim oluyordu. Onun çok faydasını gördüm. Şu an için günümde de kitap okumak gerekiyor.
Hı.
Farklı kanallardan, yurt dışı yayınlarından olsun, farklı yaklaşımlara açık olmak gerekiyor. Çünkü bazen teorikle pratik tutmuyor.
Evet.
Bu şekilde.
Peki. <laughs> Diğer videonuzu izledim hocam. Orada diğer başka bölümler okuduğunuzdan da bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Bu sizin şu an yaptığınız meslek olan diyetisyenliğe nasıl bir katkı sağlıyor? Ya da bu amaçla mı, hani diyetisyenliğe katkıda bulunması için mi okudunuz? Bundan bahseder misiniz?
Aşçılık ve yaşam koçluğu destek amaçlı. Fitoterapiyi bir sene kadar önce aldım.
Hı hı.
Fitoterapi de gerçekten güncel bilgiler sağladı. Yine diyet seyrinde olabildiğince kimse kimyasala bulaşmak ya da takviye grubuna bir kapsül hap kullanmak istemiyor. İşte bitkiyle çözelim yaklaşımları daha onlara yumuşak geliyor. Onun da çok faydasını gördüm. Ama iki tane de işte farklı dallara bulaştım. O da tamamen benimle <laughs> alakalı mevzular.
İstek yani. Merak.
Aynen işte süs püsü severken güzelliğe kaydık.
<laughs>
Hadi dedik bir de cepte meslek, 2 gün sonra ekonomi ne olur bilemeyiz. Diyetisyenler belki gider kapatır ofisleri. Bir de ofisi yapıştırdık üstüne. Onlar tamamen konudan bağımsız aslında.
Hı. Peki hocam. Gelecekte mesleğinizi ilerletmekle ilgili neler düşünüyorsunuz? Ya da farklı projeler var mı gündemde? Onları merak ediyorum.
<laughs> Çok şey düşünüyorum, inşallah gerçek olur diyeceğim.
<laughs> İnşallah.
Şu an ofisimizin kapsamını tamamladık. Odalarda koyacağımız başka hiçbir alan kalmadı cihazlara, ekipmanlara. Güzellik alanına kayarak büyümeyi istiyorum. İlk etapta mezuniyet sonrası bir kafe sektörü, yemek bağlamındaki bu catering işlerini düşünmüştüm ama gerçekten zahmetliymiş.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha geri kaçtım o yüzden.
Evet.
Daha çok güzellik alanıyla bütünleşmeyi, gerekirse işte bir pilates kapsamlı spor bütüncüllüğü koymayı düşünüyorum.
Hı hı.
Onun için de daha geniş bir dükkan hayalim var.
<laughs> O zaman inşallah olur diyelim. Yeni mezun olmuş birine neler tavsiye edersiniz?
Yeni mezun olmuş birine öncelikle kendini aşama aşama test etsin.
Hı hı.
Bu bölümde mesleği icra edebileceğim mi? Devam sürecinde gerçekten istiyor muyum çalışmayı? Çünkü gönülden bağlı olmadıkça yapılacak bir iş değil. Gerçekten en zor iş bence insanla uğraş olan bir iş oluyor.
Evet.
Birinci teorik bilgi yeterliliğini test etsin. Teorik bilgime güveniyorum, yeterli derse ikinci bağlama geçsin. Aktarabiliyor muyum? Karşıdaki danışan çünkü aktarımdan anlıyor.
Hmm.
Senin oradaki besin öğesi, mineral, vitamin bunlar onu etkilemiyor.
Evet.
Verebileceğin anlatım düzeyi çok önemli. O yüzden bunu test etmesi gerekiyor. Nerede çalışmak istiyor? Eğer benimki gibi bir ofis açılımı düşünüyorsa şayet, biraz önce bahsettiğim gibi patron dediğimiz o yönetici vasfını düşünmesi gerekiyor.
Hı.
Çok üzgünüm ama günümüz şartları içerisinde bir tık da maddiyatı düşünmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü ofis açarken buraya koyacağı eşyaların bir maliyeti. Hadi onu destekledi, nitelikte açtı diyelim. Bazen aklımıza gelmeyen giderler var. Dışarıdan bakmak ne var ki A4 var sadece elinde, gideri bu falan gibi oluyor. Elektriği, suyu, kirası, kartuşu, muhasebesi, vergisi falan derken bu kadar gider çıktı gibi ay sonunda bilanço vay ben bu iyi döndürüyorum dükkanı olayına dönüyor. Biraz bu karşılama nebzesini düşünmesi gerekiyor bence.
Sorumluluk bir tık daha sizde oluyor hocam.
Kesinlikle.
Evet.
Son şey, gönüllü olduktan sonra çok zorlanmayacaktır ama az dinlen, çok çalış. <laughs> Çünkü iş kurulumunda, tutunma aşamasında, kendini adaptasyonda görene kadar gerçekten biraz daha yorulman gerekiyor.
Hmm.
O yorgunluğa hazır mısın? O tempoya kendini hazır hissediyor musun? Bunu düşünmesi gerekiyor. Ondan sonra yapamayacağı hiçbir şey yok bence.
Tamamdır hocam.
Şimdi o zaman Elif kendini tekrar tanıtayım mı?
Bitti. <laughs>
<laughs> Gerçekleri anlat bakalım diye. Elif benim aslında danışanım.
Evet.
Yaklaşık 3-4 ay oldu mu diyeceğiz sürece başlayalım.
Yazın başından beri diyelim.
Aynen öyle. Erciyes Üniversitesi'nde beslenme diyetetik okuyor. Hem de güzel bir süreç yürütüyoruz birlikte.
Evet.
Bir gün böyle otururken dedim ki gel sen de bir soru cevap yapalım. Aklınıza ne takılıyorsa hadi bir konuşalım bunun üzerine. Çok güzel sorular hazırlamışlar gerçekten. Umarım faydalı olmuştur. O zaman ne diyorduk son olarak? Videomuzu beğenin, <laughs> kanalımıza abone olun.
<laughs> Kanalımıza abone olun. Aynen öyle.
Eğer farklı bir konuda da soruları olursa alt yorum kısımlarına yazabilirsiniz.
Aynen. Yine çekeriz.
Elif'le ben de cevaplarız.
Aynen öyle.
Gerekirse de çekeriz. Part 2 yaparız.
Evet.
Ne olacak değil mi?
Aynen öyle.
O zaman kocaman selamlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.